Bugün sizlere Tunus işiyle Selanik örgünün nasıl örüldüğünü göstereceğim. İlk önce sıralı zincirimizi çekerek başlıyoruz. Şimdi ilmek toplamaya başlıyoruz sırasıyla. Zincirimize batıyoruz. Birinci ilmeğimizi aldık. Şimdi ilk iki ilmeğimizi ikili alacağız. Ardından tekli topluyoruz. Şimdi burada gördüğümüz ilmeğin içinden bir tane ilmek oluşturuyoruz. Ardından buradaki ilmeğin sağından ve solundaki boşluklardan iki tane ilmek alıyoruz. İlk önce ilmeğin içinden geçiriyoruz. Ardından sonraki ilmeğin sağındaki ve solundaki boşluklardan ilmek alıyoruz. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. İlmekten alıyoruz. Ardından kamerada da görünüyor, şuradaki boşluklardan alacağız. Yani ilmeğin sağındaki ve solundaki boşluklardan. Bir tane ilmekten alıyoruz. İki tane boşluktan alıyoruz. Bir tane ilmekten, iki tane boşluktan. Son yere geldiğimizde de boşluklardan alıyoruz iki tane. Ve son olarak buradaki ilmeğe batarak e, örneğimizin düzgün durmasını sağlıyoruz. Şimdi ilmekleri topladık. İlk önce tekli geçiyoruz. Ardından boşluklara batarak aldığımız ikili ilmeği beraber alacağız. Yani toplam iki tane ilmeğin içinden geçeceğiz. Bu şekilde. Şimdi bu ilmekten geçtiğimiz tekli alıyoruz. Ardından boşluklara batarak geçtiğimizi ikili alıyoruz. Yani bir tane tekli alacağız. Ardından ikili alacağız.
Tekli alıyoruz. İkili alıyoruz. Ve son yere geldiğimizde de tekli alarak bitiriyoruz. Şimdi birinci sıramızı tamamladık. Yine ilmek toplamaya geldik. Şimdi burada gördüğümüz ilmeğin içinden bir tane ilmek oluşturuyoruz. Ardından şurada iki tane boşluk görünüyor yine. Şurası ve yanındaki. Şimdi iki tane boşluktan ilmek topluyoruz. Ve ardından yine ilmeğin içinden bir tane alacağız. Ve yine iki tane boşluktan, bir tane ilmekten, iki tane boşluktan. Ve son olarak iki tane boşluktan alıyorum. Ve şu yandaki son ilmeğimizden bir tane geçiriyoruz. Şimdi birinciyi tekli alıyorum. Sonra boşluktan geçirdiğim iki ilmeği beraber alacağım. Dediğim gibi bir tane tekli, ardından ikili. Toplarken bu şekilde gidiyoruz. Bir tane tekliden gideceğiz. Ardından ikili alacağız. Bir tane tekli alıyorum. Ardından ikili alıyorum. Son iki ilmeğe geldiğimizde tekli alarak bitiriyoruz. Tek ve yine tek alarak bitirdim. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Devam ettikçe, sıra sayısı arttıkça model iyice kendini gösterecektir. Şimdi işlemi tekrarlıyorum yine.
Model bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi sıra sayısı arttıkça model kendini göstermeye devam edecektir.